Evet hepinize merhaba arkadaşlar.
Ya çarşıya git fotoğrafa gitme.
Hatırladınız mı bizden?
He lan çarşıya gidelim kızlara hava atarız.
Ya oğlum. Oğlum kız değil ama ne oldu ne?
<laughs> ya bir dükkana bakalım hele ya.
Arkadaşlar burası bizim dükkan. Bura bizim.
Evet arkadaşlar dükkanımız.
Daha tam gelmedi. Tampon falan filan geldi de.
Evet tamponlar şu anda asılı BMW tamponlarımız var. Tofaş tamponları gelecek.
Arkadaşlar. Şimdi Bismillah diyelim basalım.
Arkadaşlar kur- Kurban Bayramı'nda Kurban Bayramı vlog yapacağız beraber Tofaşlarla. Tofaş ne Tofaş oğlum kamyonlarla dana taşımamızı istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Kurbanlık taşımamızı istiyor- istiyorsanız.
Arkadaşlar birazdan zaten dana taşıyacağım. Aşkım çok pardon. Cadı.
Danayı nereden bulacağız?
Yükleme yerinden, kamyon abinin yükleme yerinden gideriz.
Biz buluyoruz lan. Biz buluyoruz.
Ama Kurban Bayramı'nda yapacağız. Bu ne şimdi yapmıyor abi saçma olur.
He.
Kurban Bayramı'nda yaparız.
Aşkım çok pardon. Cadı cadısın ben kondan Bas gaza aşkım bas.
Haydi bas gaza. Oğlum biz çarşıya mı gidiyor ormana mı gidiyor?
Arkadaşlar. Ormana.
Ormana mı?
Ya hayır ya oğlum kötü.
Arkadaşlar. Şu an Arda sürüyor. Ben bakıyorum yine koltuğumuza
Evet Arkadaşlar kontrol bende basa basa gidiyoruz.
Arkadaşlar.
Uçuyor.
Rahat Allah belanı. Arkadaşlar bu topaç daha da güzel hale getirmek istiyoruz. Yapacağız bu arada.
Arda bok gibi sürüyor.
Oğlum dur lan dış kameraya aldım yanlışlıkla oldu.
Arda sen ama
Oğlum senin bu topaç ne lan? Bu ne biçim orna oğlum ne yaptın sen? Allah oh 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 oh. Oğlum Ford Cargo şeyi taktırmışsın buna sen.
ne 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 arkadaşlar şimdi iniyoruz.
Arda gel bizim şeye gidelim dükkana.
Aşkım çok
Bizim belki
Hmm, yavaştan arkadaşlar gidelim.
Arda gel.
Dükkana.
Hmm.
Arda gel.
Video gitsin de gidelim. Video bitsin de.
Abi of ya. Arda şimdi gelirsen gel.
Mete sen video çekeceğim mi?
Tamam hemen videoyu bitirek de gerek.
Arda gel.
Tamam video bitirelim. Hemen videoyu bitirelim arkadaşlar. Haydi, haydi çabuk hızlı ol, hızlı ol. Video bitir, videoyu bitir.
Arkadaşlar Arda videoyu bitir diyor.
Arkadaşlar
Bitirmeyeceğim.
Arkadaşlar ne yapacağımızı bilmiyoruz. Metin de çağırıyor beni arkadaşlar. Ne yapalım?
Mete sen video mu çekeceksin?
İki.
Video çekeceğiz mi?
Bir. Ya video için mi orada kalıyor?
Galeri. Hayır hayır video için değil. Senin seninkine de video çek.
Sıra oynayacak gel.
Galeride kalsın. Citroen'de galeride video kalsın.
İşte sıra oynayacak gel.
Tamam hadi sen de gel. Hayır oğlum sen de gel ya.
Sen git. Ben kalıyorum.
Niye sucum mu?
Arda küfür gel.
Poyraz da, am Poyraz da geldi. Gelmek isterse Poyraz da geldi.
E gel.
Merhaba Enay. Kime yaptın?
Daha ben senden hediye bekliyorum daha. Daha ben senden hediye bekliyorum. Bir tane bana pembe çıktı. Bununkisi hangi renk çıktı lavabosu?
Mavi.
Onunki mavi çıktı.
Duruyor mu? Gel takas edelim pembeyle.
Hmm.
Valla var bende benimkisi. Pembe. Kafası dönüyor.
Benimkinin de kafası dönüyor.
Eli dönüyor mu? Dönüyor benimkisi.
Benimki de dönüyor.
Benimkisi de dönüyor.
Takas ediyor mu pembeyle ama? E, Eslenkisinin aynısıyla. Valla Eslenkisinin aynısı.
Bilmiyorum.
Ama tüyleri düz. Böyle değil. Eslenkisinin aynısı. Tıpatıp.
Hangi? Mavi mi?
Aa, pembe. Mavi, maviyle takas ediyor mu? Bak üstündeki var ya üstündeki.
Gilo!
Üstündekiyle aynı renk.
Ben olsam takas ederdim Leyla.
Ben olsam
Edek mi sen de? Hı?
Yo siktir vermem.
İstiyor mu?
Yok.
Tamam. Ben olsam ederdim <laughs> valla ben. Mavim olsa ben ederdim kız olsaydım. Zaten bana hiç yapmıyor. Aşklar.
Gitmiş bana bir sürü toka yapmış, sıkışı yapmış, ruj vermiş.
Biz bir sürü şey verdik bu sefer. Benim ablam dokuz tane kutu yaptı.
Bu kimin? Ne içinde?
Bilmiyorum.
Bir sürü şey.
Ya nasıl bilmiyorum? Ne var?
Oğlum karışık koydum paketlerine koydum sonra karışık koydum. Hepsi paketliydi ben.
Leyla ediyor mu? Ah, dur eve gireyim bakacağım mı?
Yok.
Lan telefona ne oldu? Telefona ne oldu?
Gülçin!
Görüşürüz.
Gelsin abla.